Yeni bir video hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gözünüze bir farklılık çarpıyor umarım. Çarpmıyorsa da kör gözünüzü Saçlarımı kestirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun bir saçlarım vardı. Kestirdik. 600 aboneye özel kestirdim. Meğer 600 abone değilmişiz. 590 aboneymişiz ama. Şakayla arkadaşlar. Arkadaşlar saçımızı niye kestirdim bilmiyorum ya. Vallahi. Amanı sikeyim bunu niye böyle oldu ya? Bu güzeldi amına koyayım bu saç 3 numarayken. Hani chat yakışmış ha, bir şey söyleyeyim mi? Yakıştı yakıştı. Sikerim bak, sikerim belanızı ha. Kötü olmuş diyen siktirsin gitsin. Amına koyayım çay koydum, inşallah kaynamamıştır. Neyse şu ranttan sonra gideyim çaya bakayım ya. İnşallah evi yakmayız ya. Gördüler yarrağı yedik. B var.
Taretimiz gitti. Savunan başlangıcında biri var.
Ananı sikeyim. Oğlum size şimdi inanılmaz bir...
Taret gitti.
Bu Şerif Tekin'i daha iyi diyorsunuz şu an. Şerif Tekin'i izleyin sadece. Bakın sadece izleyin.
Diyor.
Bu arada cross'umu soranlar vardı arkadaşlar. Sürekli sorup durmayın amına koyayım kurusunu ya. Al 4 1 4 4 1 4 1 4 1 1. Değiştirmiyorum mu ya? Her videoya gelmiyor arkadaşlar. Daha o kadar ünlü olmadık. Her videoya gelmiyor da 6-7 videoda bir geliyor. Neyse şunları atalım. Şu an maç kaybediyorsak Sage farkından kaybediyoruz bakın. Çünkü mesela onların Cypher'ı 0, ben de 0'ım. Sıkıntı yok benim için. Hiç. Bu orospu çocuğu ile B. Tam sağında bekliyor. Aa, skinli vandal alman lazım. Yoksa round'u alamaz. Çok çok doğru bir hamle yaptı ya. Ejderi al, oynayamaz. Gördünüz. Adam backside'da kanka, ne yapıyor? Sıfıra bu lobinin bana ne zaman söveceğini tahmin edin şu an yorumlarda dakika olarak. Bakalım ne zaman sövecekler. Hala bir ses yok. Bakalım.
Taret gitti. Fişi çekildi.
Siktir git şimdi amık çocuğu seni. Onu da zor vurdum bu arada ha. Yani.
Taretimiz... Dikkat!
Ananı sikim Merve.
Buldum. Sarmal bomba çıktı. Botumla ezdim.
Arkadaşlar lobi sövmeyecek. Tahminleriniz.
Bir düşman kaldı. Spike
O da orada.
B'de kanka adam.
B'de düştü.
Bunu nasıl koyuyoruz buraya?
Alarm botu çıktı.
Ananı sikeyim, şeyi yapamadım.
A diyorum. A gelecekler.
Tamam kanka üçlük burada. Niye açıldın?
Kanka <laughs> niye öldün?
Sarmal bomba çıktı.
Buldum. Sarmal bomba çıktı. Teşekkürler bot. Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Son adam hile beyler bu arada.
Aynen o hile. Ama ben değil. Ananı sikim çok
Spike yerleştirildi.
Helal.
Sayım başladı.
Bir düşman kaldı.
Ya orospu çocuğu orada niye bekliyor kanka? Akılsız piçe bak ya.
Ama adam zaten altındaydı ya, koşmak istemedi herhalde.
Gözcü yerleştiriliyor.
Beklenmeyen bir şey yapmak istedi.
Yaptı kanka, helal olsun. Ellerine sağlık o piç.
Vallahi.
Çay inşallah olmuştur, yoksa sikeceğim ben bu takım şimdi. Arkadaşlar bu arada annem gibi babaannem de olduğu için bu kadar rahat küfür ediyorum. Haberiniz olsun, diğer videolarda küfür yok. Like atın. Halıya da çayı döktük, yarrağı yedik gelince. Oğlum bu maçı alalım, saçımı 3'e vuracağım lan hadi.
Ve kelimdir aslında zaten.
Fişi çekildi. Değişken silindi. Dolduruyorum.
O ne ya amına?
Geliyorum geliyorum, hayata döneceğim şimdi.
Silah var.
Çevir hayata birini kanka. Şu kim amına koyayım, bizden değil.
Görevin daha bitmedi.
Allahu Ekber.
Dolduruyorum.
Yine ait olduğum yerdeyim.
Bunlar nerede kanka? Oğlum şeydeler lan, B'deler, B'deler.
A, B, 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 B.
Bir düşman kaldı.
B lobide şeyde kuruyor site'da.
Spike yerleştirildi.
Kanka tamı tamına 40 vurdum low.
Gözlerini kapatalım.
Mitte mitte ortası.
40 da ben vurdum babalar.
Böyle tek tek, böyle tek tek giderseniz siker belanızı.
Abi dur, ikiniz gidin lütfen. Kalp krizi geçireceğim.
Düşünsenize. Bir düşman kaldı.
Heaven, diğer Heaven.
Çekilin yolumdan. Burası.
Bak Killjoy, elimdeki silahı görüyorsun değil mi?
He.
Nedir, nasıl kullanılır? Şimdi göstereceğim moruk sana.
Reis öldü.
Onu sikim vurdu lan. Tamam komik edit kaçtı amına koyayım ya. Chat. Bu saçı niye kestirdik arkadaşlar amına koyayım ya.
Taraf. Spike bende.
Sızdım. Chat sızdım.
Düşman yerde.
Buz üstünde.
Şuradan bir şeyler duydum ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi tam kafasındaydı ya. <laughs> Cypher 70, 79 vurdum. Konuşamıyoruz ki amına koyayım. Konuşamıyorum. Nasıl maç kazanalım? Daha konuşamıyorum ya. Duvara sık. Bu jet hile beyler.
Bak bu orospu çocuğu bak. 80.
Bu hile.
Adli işlemler başlatıldı.
O kadar bıçak.
Şimdi planımız ne?
Kanka 5 vurmuşsun, bence çok konuşma be.
Ay.
Spike bu görev için zaruri.
Solo girmeyin.
Şimdi ben seni geçmez miyim birader?
Ay.
Geç kanka.
Oğlum sen o adamı geç.
İnşallah geçersin.
Ben saçımı 3'e vuruyorum amına koyayım.
Saçı zaten 3 numara.
Hızlı ol.
Abi sen onu geç.
Niye ki? Gün geçmiyor ki bir belamız daha sikilmesin arkadaşlar.
Kanka hadi bu el 8 vurursan geçersin.
Son sayı.
Ay çok sağlam laf soktu beyler bakın. Stinger'ı bu arada bilmeyenler var. Stinger'ın ne kadar tehlikeli bir silah olduğunu bilmeyenler var. Onlara hemen bu tehlikeli silahı gösteriyorum. Beyler çok kötü şey. Amına sikerim, kör atıp durma ha.
A'da düşman var.
Atladı lan. Amına soktun, daha kaç tane ise atacağım? 135 vurmuşum ya. Stinger almayın, aldırmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bu nerf gelmiş ya. Böyle al saçımı 3'e vuruyorum amına.
Bir düşman kaldı.
3.
Bu el al da aşağıdaki kılları kesiyorum kardeşim. Ciddiyim ben.
Kendinize iyi bakın ha. Ya tam bir dakika bir susun amına koyayım, bir susun ya.
Oğlum adamın içine oturdu ha ettiğim laf.
Arkadaşlar.
Savunucular kazandı.
Kusura bakmayın kazanamadık ama elimden geleni yaptım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda inşallah görüşürüz. Saçlar olmuş değil mi chat? Ha. Amına koyayım bu yamuk gözüküyor oğlum kamerada. Niye yamuk ya bu saç kesimi? Eyüp!